Herkese iyi pazarlar, herkese günaydın. Yine bir pazar sabahı karşınızdayım. Ee, çok teşekkür ediyorum ilk önce. Belki bazılarınıza göre yalvarma, yakarmayla bu abone sayılarını böyle arttırdık ama Antalya'daki balık restoranındaki şefim olsun, sahibi olsun, Trabzon'daki abilerimiz, Giresun'daki, Ünye'deki, Güney Kore'deki bütün eşimiz, dostumuz sayesinde ve sizlerin de takipleri, Gürcistan özellikle takipleriyle e, binleri bulduğumuz gibi şu anda bin yüzlerdeyiz. İnşallah beş binler, on binlere bulacağız abone ama lütfen desteğinizi esirgemezseniz, çünkü YouTube e, dört bin abone saatini, dört bin abone saatini, şey dört bin izlenme saatini ve bin aboneyi ben doldurduğum için bana bir mail geldi. Bu mailde artık diyor siz de diyor para kazanabilirsiniz diyor. Çünkü diyor dört bin saat ayrı I P'lerden seyredilmişsiniz diyor. Hatta geçmişiz bile. Üstüne bir de e, bin aboneyi de geçtiğim için artık biz de YouTube'dan para kazanan YouTuber'lar gibi olduk sayenizde. Bunun için çok teşekkür ediyorum. Lütfen desteklerinizi esirgemezseniz çok memnun olurum. E, bugüne kadar hiçbir zaman esirgemediniz. Bu saatten sonra da lütfen esirgemeyin. E, videolarımı sonuna kadar izlemeniz benim için çok çok önemli. Bir like atın. Ufak da olsa bir yorum yapın. Arkadaşlar geçen videoda da söylemiştim yorumlar konusunda. YouTube bazı kelimelerde e, çok aşırı şeylerde biz e, hesap sahibine hani onayı olduktan sonra onaylanıyor. Evet ben Keltoş müdürü, Esrarkeş müdürü, o benim sevmedim ve e, bir insan ve bu iki tane müdür Yaşar e, Kaşar'ın yani Yaşar Kıymaz'ı e, dolandırıcılar baronunu kolladıkları için zaten kendilerinin başına e, gelecek olanlar var. Çünkü bu devletin masakı var. Masak onların ne yaptığını gayet çok iyi biliyor. Devlet bir süre böyle izler, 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 izler. Hem de hiç tahmin etmezseniz artık bize bir şey olmaz dersiniz. Tak diye devlet kendini gösterir. Çünkü devlet her zaman on sekiz yaşındadır ve kim ne yaptığını, kimlerle, özellikle Gürcistan'daki e, çok bilinen insanların yanına kimler gidiyor, kimler gidiyor, her şeyini bildikleri gibi, her şeyi bildikleri gibi e, bu tür işleri de yapanların ve organizasyon işlerini yapanların, yok İstanbul Ofis Müdürüyüm, yok şudur budur. E, dediğim gibi ben bu insanları evet çok sevmesem de lütfen e, bu insanların ne çoluğuna çocuğuna ne karısına kızına ben o tür küfürleri kabul edemem. Geçen videoda biraz etkili olmuş. Evet daha az. on bir tane mesaj oldu. Hatta dokuz tanesi diyelim. dokuz tanesi çok ağır. Ben bunları kesinlikle yayınlatmam. Bu tür şeylere gerek yok. E, isimlerini kullandığım insanlar olur, şudur budur, hani rahatsız olanlar filan bilmem ne. Arkadaşım e, yani İsim kullanmadan da rahatsız olanlar var. O zaman saygınız bana karşı olacak ki benden saygı görün, benden bir şey bekleyin. Bana karşı saygınız olmazsa, bana karşı terbiyesizlik yaparsanız da ben de bunun karşılığını size mutlaka bir şekilde vereceğim. Yani e, sağ olsun dediğim gibi hani e, Yusuf Hasçelik kardeşim olsun, şey olsun filan hep sağ olsun çok hani bir e, o bir ayaklı şey yani sağ olsun hiçbir zaman hiçbir şeyini kesmiyor. Her şeyden de e, vakıf. Ama dediğim gibi ben bilgileri sadece ondan almıyorum. E, zaten yaptığım programlarda çok hani e, başkalarından alacağım bir şey değil. Ben Yaşar'la ilgili zaten bilgi alan birisiyim. Onunla görüşmediğini söyleyen, aslında çok da güzel görüşen e, arkadaşımızı da çok iyi biliyorum. E, yani Yaşar zavallı bir adam. Ama insanları kandırdığını zannediyor. Verdiğim borcunu ödediğim gibi diyor, üstüne fazladan verdim diyor. Ya Cankıt tırnağıyla etiyle kazandığı parayı bile e, vermediğin gibi bir de üstüne dokuz yüz dolar fazla vermiştim demişsin. Ama bu iki genel müdür maalesef seninle e, çok samimi oluyorlar, ediyorlar. Yemin ediyorum videolarını izledim, iğrendim yani. Balık restoranında görseniz filan. Kel müdürün yanında, e, yani bu iki müdürden bir tanesi kel. E, onun altındaki bir tane müdür, e, artık hiçbir yetkisi olmayan, kasa müdürünün kaçtığı e, ve e, yanındaki bir adam yüzünden Türkiye'de MASAK'a, organizeye ifade verecek olan e, müdür arkadaş da bir baktım balık restoranında kakiri kikiriler ya. Ulan ayıptır ya, ayıptır ya. Bu kadar da olmaz ya. Hakikaten dolandırıcılar barınılan adam Antalya'da kiralık evi var. Karısı halk otobüse biniyor. Orada birazcık şekil yapıyor diye. İnsanların dolandırılmasına siz de bir yönden e, vasıf oluyorsunuz. Onun için Gürcistan'da olmayan insanları blacklist yapıyorsunuz. Her yaptığınız biliniyor, ediliyor aslında da işte. Görünecek var size de ama dediğim gibi bu insanların yorumlarına girmem. Bu insanların yorumlarına, yani o tür yorumlara kesinlikle şey yapmam. Keltoş müdürle zaten e, çok güzel ona bir ayar vereceğiz. Ha, yine akıllanmazsa artık kendisi bilir. E, şimdiki söyleyeceğim yani e, ben hani bu tür şeylere, yorumlara izin veremem. Kusura bakmayın. Lütfen daha saygılı, daha e, eleştirisel olsun ama ağır küfürler olmasın. Bu dokuz tane mesajı yayınlamadım. E, onlar kendilerini biliyorlar, takip ediyorlar. E, büyük bir ihtimal anladığım kadarıyla e, şeyden, Batum'dan insanlar. Çünkü bazı özellerini de biliyorlar. E, hatta yorumlarda adam açık açık söylüyor. Bende belge var, şey var arkadaşlar. Yani bana zaten insanlar ulaşıyor. Instagram, Facebook mesajlarından mesajlar atıyorlar. Ve belgeyi de diyor ki abi diyor atayım sana diyor. Yani yorumlarda okuyabilirsiniz. Adamda var yani. Hani e, Yaşar dediğiniz adam zavallı bir adam. E, arkadaşının evinde intihar eden, karısı terk etmiş.
Yani damadı bile bilmem ne. Yani e, damadı da büyük bir ihtimal dükkanını kapatacaktır. Damadı hakkında bir sürü şikayet filan var. E, ama e, bunun yanında olup da ben onunla gözükmüyorum, bana da yanlış yaptı, şunu bunu diyen adamını da biliyoruz. Onunla halen çok iyi görüştüğünü. Hatta benim hakkımda da yaptığı yorumlar da geliyor. Ama bana mesajlarında çok farklı mesajlar atıyor. Biz her şeyi biliyoruz ama işte bazen salak rolünü yapmak çok daha güzeldir. Her zaman için güzeldir aslında. Salak rolü yapmak çok güzeldir. Çünkü karşıdaki insan sizi kendi kandırdığını zanneder. Halbuki kendi kanar. Kendi kandırılıyordur, farkında değildir. Onun için her zaman için saf rolü yapın. Bilmiyormuş gibi yapın. İstenmeyen insan olun. İstenmeyen insan olun. Böyle kenarda olun. İnanın, bırakın sizi kandırdığını zannetsin. Yaşar da işte kandırır. Yani mesela Yaşar'ın sağ kolu aslında. Adam diyor ki benim işim olmaz, bilmem ne olmaz. <laughs> Arkasından benim hakkımdaki yaptığı yorumları duyuyorum. Söylediği şeyleri duyuyorum. E, dinletiyorlar bana. E, yani almışlar size. Neyse, çok önemli değil. E, yani Yaşar'ın zaten e, inanın buna hakikaten zaten sonu iyi değil. E, çünkü borç taktı insanlar. Hatta kardeşi de e, İstanbul'dan birileri tarafından aranıyormuş duyduğum kadarıyla. İnşallah öyledir. İnşallah öyledir. E, Keltoş müdüre de bir ayar vereceğiz. Bütün ailesi ve ailesindeki insanlar e, onun neden e, ailesinin yanına istemediğini öğrenmiş olacak. Tokatçılığı e, ve hani insanların özeline girip e, e, Batum'daki nereye gidilir, nereye gidiyor, ne yapıyor, bu tür bilgileri verdiğine göre, özele girdiğine göre karşıdaki insanların da kendisinin özeline girmesine izin veriyor demektir. Artık yapacak bir şey yok. E, onu koruyan slot müdürü olsun, e, ne bileyim işte birkaç kişi var zaten. Onlar korumaya devam etsin. E, şimdi şeye girmeden önce, e, konuya girmeden önce hani son bir, bir şey daha söylemek istiyorum. Arkadaşlar, e, lütfen dediğim gibi hani ben bu işi hani para kazanacağım, para gelecek falan diye yapmıyorum. Bunu bilin. Ama yine de desteğinizi esirgemeyin. Bakın benim teyzem vardır. Bütün banka işlerimizi tutun, ne bileyim işte bu izlenmeleri izler, baş şey yapar. Hep çok böyle e, ailemden, hani ailem de yardımcı oluyor ama e, teyzemin hani bizim böyle şey gibidir sağ olsun. Tabii ki siz bir ailem kadar, artık sizi de ailem gibi gördüğüm için izleyicilerimizi lütfen bana destek olun. Bir ailem gibi siz de bana bu konuda destek olun ki biz de artık biraz para kazanalım bu işlerde. Millet kazanıyor. E, konunun başlığına gelecek olursak arkadaşlar, e, Taksilerle ilgili. Yani bu Türkiye'nin hali biliyorsunuz çok kötü bir durumda. İnsanlar e, yirmi üç bin lira e, maaşla on dört on altı milyon, on altı bin lira, on yedi bin lira emekli maaşları, ortalama işte on yedi on sekiz bin lira geçinemiyorlar ve bütün YouTuber arkadaşlarla, hani ben yani bütün derken iki üç tane arkadaşım var. Fakat üçü de çok tanınan insanlar ve hatta bir tanesi Antalyalıdır. Ee, bir tanesi İstanbul'dan çok hani tanıdığımız ettiğimiz bir insandı. Şu anda yüz binler seyrediyor onları. Hani dedim ya ileride bir proje olacak filan. Hani bu iki üç kişiyi bütün Türkiye tanısın ki suratına tükürmeyecek insanlar kalmasın. Yani bu üç, üç dört tane, beş tane kadar bir kasino müdürü var. Bir de Yaşar Kıymaz ve Yaşar Kıymaz'ın sağ kolu filan. Bunlar herkes en azından bütün Türkiye bilecek bir ortak bir... Neyse bu konulara sonra gireceğim. Bu konulara girmeyeyim şimdi. Ee, yani şunu söylemeye çalışıyorum. Ee, Türkiye'nin durumu çok kötü. Ve onlara da gelen mesajların yarısından fazlası abi şu parayla geçinebilir miyim? Abi orada ne iş yapabilirim? Abi şu. Dedim ki ya bana dedim çok böyle böyle mesela abi dedi yani bildiğin bir şey varsa para kazanılacak bir iştir şudur. E dedim söyledim yani özellikle şef, demont işi yapanlar filan. Ama son videoda bir taksiyle ilgili bir şey yaptım. Oradan yakalamışlar. Ya onunla ilgili mesajlar atıyorlar. Bakıyorum hani sayfalarını inceliyorum. Ya şekilli insanlarda ama durumları hani şey diyor ki abi diyor benim aldığım maaş diyor elli bin lira maaş alıyorum. yirmi beş otuz bin lira kiraya gidiyor Türkiye'de diyor. Yeni oldu diyor. yirmi sekiz bin lira faturalar, aidat bilmem ne otuz beş bin lira abi diyor. otuz beş bin lira abi diyor. Benim elime on beş bin lira para kalıyor. Dedim şekilli adamsın yani. E, abi elli bin lira maaş alıyorum diyor. yirmi sekiz bin lira kiram oldu diyor. Yine diyor insaflı çıktı diyor. Yine insaf, adam ona da seviniyor yani. on sekiz bin liraymış, yirmi sekiz bin lira olmuş, ona seviniyor. yedi bin lira da diyor aidatı, faturalar otuz beş bin lira. elli bin alıyorum abi diyor, on beş bin lira para kalıyor. Bununla yiyeceğim mi, içeceğim mi, eve masraf mı yapacağım, ne yapacağım diyor. Çocuğun haklı. Bunun gibi var. Dedim ki tamam. Ben de e, Gürcistan'da, Batum'da tanıştığım birisi vardı. Çocuk ekmeğini taşından çıkartan bir insan. Simit sattı, bilmem ne yaptı. Karısı zamanında bekarken Türkiye'de birazcık zamanını geçirdi diye, kalma süresini geçirdi diye kadını deport yapmışlar. Türkiye'de karısı gelemeyince Batum'a yerleşti ve çok da düzgün bir çocuk. Yani düşünün, bir sevdası için Ankara'yı terk ediyor ve işi gücü olan birisi Batum'a geliyor. Biz de çok o zamanlar bir konuştuyduk hani aşabilir miyiz, edebilir miyiz bu sorunu filan diye. Bazı durumları vardı, onları yapmasını söylemiştik biz ona. Sonra dedim ki ya kardeş sen madem araban var, arabanı sat, bir taksicilik yap daha iyi, yani onun bunun yanında çalışmazsın falan, öyle konuşuyorduk. Bu adam arabasını sattı, bir araba aldı. Ondan sonra bir gün baktım storylerden araba almış, taksicilik yapıyor. Bundan bir üç dört ay önce aradım. Abi dedi ben ikinciyi de aldım dedi. Nasıl yani dedim.
Vallahi sonra birisiyle konuşuyorum ya diyor doğru diyor, ikinciyi de aldı. Allah Allah dedim. Sonra tekrar geri döndüm arkadaşım dedim bu kadar iyi mi işler? Abi dedi. Ben kendi işim on iki saat çalışıyorum. İlk iki ay üç ay çok zorluk çektim dedi. Şimdi biz tabii çok görüşmüyoruz. Yani ben e, en son aradığımın üç ayın üstüne, hatta son mesajını abi yılbaşındaydı birbirimize dedi. <laughs> Öyle bir şey var. Ondan sonra e, dedim ki nedir arkadaşım yani bunun kazancı nedir? Ne şey? Abi dedi ilk iki üç ay maalesef dedi e, bir şey var. E, bir dedi hani acemiliği var bu işlerin dedi. Bu işlerin acemiliği var dedi. Bu işlerin acemiliği olduğu için dedi mecburen dedi e, bir iki üç ay belki dedi günde dedi e, hani dolar bazında söylüyorum. Lari'yi söylüyor bana da ben hemen dolara çeviriyorum size. E, yirmi beş ile otuz beş dolar arasında kazanabilir diyor. En, yani en fazla hem uygulamadan hem koşturarak filan bilmem ne en fazla diyor otuz beş dolar ama yirmi beş dolar filan para kazanabilir diyor. yirmi beş dolar kazanır diyor. Çünkü diyor acemiliği var diyor. Nereden ne olacağı belli değil diyor. Ama diyor acemilik geçtikten sonra da nerede duracağını bildiği için diyor sabah saatlerinde insanların nereden taksi çağırdığını, nereden taksiye bindiğini bildiği için diyor. Ondan sonra e, okul saatinde ne yapılacağını, e, Türkse diyor gelen müşterilerle diyaloglarından dolayı devamlı sürekli müşterileri oluyor diyor. Diyalog çok önemlidir diyor. Bu çocuk Ankaralı. Türkçeyi çok güzel konuşuyor. Çok saygılı bir çocuk. Çok efendi bir çocuk. Yani Batum'da hani ben böyle bir çocuk e, yani inanın tek elimin parmak sayısı kadar anca görmüşümdür. Çok ciddi söylüyorum. Yani hakikaten e, çok şey bir çocuk. Ve çocuk ikinci arabayı da almış. Sonra bilgileri aldım. Ben size hemen bu iki dakika içinde bu bilgileri vereyim. Lütfen burayı iyi dinleyin. Türkiye Cumhuriyeti'nden geldiğiniz, ki onları ben biliyordum ama çipli ehliyetle çok rahat araç kullanabiliyorsunuz. Ve bankada bir hesap açıyorsunuz. Hemen arabanın ön, arka e, ve içini, yani arka koltuğunun özellikle müşterinin bineceği yerleri, yani bu altı resmi, beş tane dışarıdan, bir tane de e, bir iki tane de içeriden altı resim, bir de kendinizin bir resmini çekiyor. Bir de bankanızın hesap numarasını atıyorsunuz. Bolt diye bir uygulama var. Yandex var, bilmem ne. Üye oluyorsunuz. Ondan sonra başlıyor müşteriler gelmeye ve paranızı hesabınıza devamlı yatıyor. Ha sıkışırsa diyor ayda bir kez iki kez iki kez filan diyor hemen günlük alabiliyor diyor. Yani paraya ihtiyacı vardır diyor. Ben ayı beklemeyeceğim diyordur diyor. Tamam diyor, şak diye parasını alır diyor. E şimdi diyeceksiniz ki ya sezon sonunda ne, sezon alt e, sezon olmadığı zaman altı ayda ne kadar para kazanıyor?
Eğer acemiliğinizi attıktan sonra söylüyorum. Acemiliğinizi attıktan sonra arkadaşlar e, aylık bin dolar para kazanırsınız sezon sonunda. Yani günlük otuz üç dolara geliyor, otuz beş dolara, bin elli dolar filan kazanırsınız. Günlük otuz beş dolar kazanırsınız. E, bu da yüz lira filan yapıyor. Ha, belki bir gün yetmiş seksen yaparsınız ama bir gün yüz yirmi yaparsınız. Bir gün yüz yaparsınız. Ortalama yüz liraya getirirsiniz. Neden? Çünkü acemiliği bitirmiş oluyorsunuz. Sürekli okula götürdüğünüz çocuk oluyor. Ne bileyim işe götürdüğünüz. Çünkü beş lira. Yani Batum'a girdiğiniz zaman Sarp sınır kapısıyla e, şehir merkezinin son oteli olan Leogran yirmi beş dakika arkadaşım. Yani bu kadar küçük bir yer. Hani on iki saat kendi işiniz. Sezon haricinde bir. Şimdi diyeceksiniz ki ya bin dolar para kazanacağım. E beni sezon haricinde geçen videoda söylemiştim. üç yüz elli dolara çok rahat bir ev bulabilirsiniz. elli dolarda yüz elli lirayla şeye verseniz faturalara dört yüz dolar. E bin dolar aldınız sadece yüzde kırkı. Ama Türkiye'de aldığınız maaş fatura, kira ve aidata üçte ikisi gidiyor. Burada üçte biri gidiyor. Bak bin dolar dört yüz dolar. üç yüz elli dolar kiraya verdiniz, elli dolar da faturalara gitti, dört yüz dolar. Çünkü çok ucuz. Fatura anlamında ya beş lira geliyor suya. Elektrik kışın yirmi lira geliyor arkadaşlar. yirmi liradan bahsediyorum. Sınırsız internet alıyorsunuz. otuz otuz beş lira arkadaşlar. Yani on iki on üç dolar. on iki on üç dolar internet. Su deseniz altı lira deseniz iki dolar. Etti size on beş. E, dört dolarda elektrik, beş dolarda elektrik yirmi dolar. Geri kaldı e, otuz dolar, yüz lira gaza gidiyor kışın. Evde küçük olduğu için hani düşünebiliyor musunuz? Yüzde yani Türkiye'de üçte ikisi kira ve faturalara gidiyor. Burada bin dolar para alıyorsunuz. Bak elli bin lira da değil. Hani öyle bin üç yüz bin dört yüz dolar da değil. bin dolar para alıyorsunuz. Üçte iki, yani size kalan para siz hesap edin. Ha, matematik bu kadar açık. Ha, Türkiye'den hiçbir geliriniz olmasa bile beş bin dolara alabileceğiniz bir Toyota Prius arabayla hibrit hiçbir şey yakmıyor. Ayda kiranız, faturanız çıktıktan sonra her ayda altı yüz dolar cebinizde. Sezon sonunda. E altı yüz dolar dediğiniz para kusura bakmayın yirmi iki yirmi üç bin lira. Bugün elli bin lira maaş alan adam diyor ki abi diyor benim elime kalan on beş bin lira. Bak elli bin lira almasına rağmen. Burada o otuz altı bin lira bin dolar alıyor. Cebine kalıyor <laughs> yirmi bin lira. yirmi iki yirmi üç bin lira. Yani hesap bu kadar. Ha, arabanız on bin dolarlık Toyota olur. Daha da yüksek kazanırsınız. Neden? Aynı mesafeye gittiğiniz zaman Gürcistan, Azerbaycan gibi bu bölgelerde bu çok. Gerçi bizim Türkiye'de de böyle bir şey var. Ee, aynı mesafeye gitmenize rağmen bir defa kasinoların çok tercih ettiği bir araç oluyorsunuz. İkincisi aynı mesafeye Toyota Prius'a üç lira veriyorsanız öbürküne beş lira veriyorsunuz. Bir de öyle bir kazancınız var. on bin dolarlık bir araç alsanız bile. Yani e, onun için bunu iyi düşünün, buna iyi bakın. E, Bence taksicilik hakikaten hem kendi işin hem de size güzel bir gelir kaynağı. Ha, bir de bunun güzel bir yanı var. Madalyonun öbür sezon. Sezon. Nisan'da başlar, Eylül sonuna kadar. İşte o beş altı ayda, o beş altı ayda o kadar çok turist geliyor. Rus'u, Türk'ü o kadar çok geliyor ki yazlık, yani Batum kaç katına katlanıyor. Kış nüfusunun kaç katına katlanıyor. Katlanıyor. Ve hepsi de turist olarak geldiği için mecbur binecekler. Ben size bir şey söyleyeyim. Acemiliği de bitirdiğiniz için ay, günde yüz dolar para koyacaksınız. Günde yüz dolar. Ayda üç bin dolar. E dört yüz dolar kira faturalarınız var. bin yüz dolar da harcadığınızı düşünün. bin yüz dolar harcayın. Kısmayın. Kıs, kışın kıstınız. beş yüz altı yüz dolarla geçindiniz. Yazın bin yüz dolar harcayın. dört yüz dolar da faturalara ve kiraya verdiniz bin beş yüz dolar. bin beş yüz dolar beş ay kenara koyun, yedi bin beş yüz dolar. Aldığınız araç, lüks araç bile çıktı parası. Çünkü lüks aracın bedeli belli. Yani işte Toyota Corolla'lar belli. yedi bin beş yüz sekiz binde Ford'lar on bin arasında. Araç bedavaya geldi. Düşünebiliyor musunuz? Bir yılda. Bir yılda hem çok güzel yaşıyorsunuz hem de araç bedavaya geliyor. Neden? Çünkü sezon haricinde bin dolar para kazanıyorsunuz. altı yüz dolar cebinizde. Kira fatura çıktıktan sonra yiyorsunuz, içiyorsunuz. Sezon har-, sezonda da üç bin dolar para kazansanız bin beş yüz dolarını harcayın. bin beş yüz dolardan altı ayda dokuz bin dolar. Bırakın dokuz bin doları yedi bin dolar. E araç da zaten yedi sekiz bin dolar, dokuz bin dolar. Araç bedavaya geldi. E sezona kadar da zaten acemiliği attığınız için o beş altı ayda artık neyin ne olduğunu bildiğiniz için çok güzel para kazanma ihtimaliniz olur. Hakikaten araç bedavaya gelmiş oluyor ve çok da güzel yaşamış oluyorsunuz taksicilikte. Ama dediğim gibi çok disiplinli ve çok güzel çalışırsanız, bu arkadaş çok disiplinli çalışıyor, çok güzel müşteriyi elinde tutuyor, bilmem ne. Bakın ikinci arabayı aldı adam daha bir sene yapmadan. Tamam, bir arabayla geldi ama ikinci arabayı da yaptı. Bu sezonda göreceksiniz. Vallahi üçüncü arabayı da yaparsa şaşmayın yani. Ve iki tane ev bakıyor bu adam, biliyor musunuz? Yani böyle düzgün bir çocuk bu. Annesi de ee, Batum'a gitmiş. Yani çok düzgün bir aile. Hani örnek alınacak, hani birbirlerine düşkünlükleri şeyleri böyle çok da güzel geçiniyorlar. Bu taksicilik olayını lütfen düşünün. Çekeceğiniz altı fotoğraf, bir banka hesap numarası, bir de kendinizin bir fotoğrafını çekiyorsunuz. Tamam, bu kadar. Bu kadar arkadaşlar ya. Yani gerisi size kalmış. Türkiye şartlarına göre çok daha iyi yaşarsınız. Videomu kapatmadan önce tekrar söylüyorum arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve e, desteklerinizi bekliyorum. E, Yani bu Yaşar Kaşar, e, Yaşar Kıymaz zaten o kadar çiğ bir adam ki inanın ortak projede onu koruyan müdür, sağ kolu olsun, sol kolu olsun, e, inanın hem MASAK Organize Şube gibi hem de e, yani neyse onlar e, bütün Türkiye tanımış olacak. Keltoş müdüre de bir ayar verebilmek için ona güzel bir resim atacağım. Aklını başına alsın, insanların özeline girmesin. Kimin nerede yaptığını Antalya'dakilere haber verirsin mi? O zaman insanlar da senin özeline girer. Keltoş. Tamam, Keltoş. Heh, Yaşar Kaşar. Kardeşin de herhalde İstanbul'dan şey yapılıyormuş. Damadın hakkında şikayetler var. Ofisi büyük bir ihtimal kapatacak. Büyük bir ihtimal. Ee, lütfen artık bunalıma girip de hani intihar etme olayını bir daha yapma. Çünkü Allah bir affeder, iki affeder. Sen anladın. Yani bu intiharı Batum'dakilerden saklayabilirsin de intihar olayını şeyini var. Bir de kendi çocuğunun zamanında açtığı davayı Batum'dakilere anlatsana. Her şeyi anlatıyormuşsun ya. Hadi onu da anlat. Madem bu kadar delikanlısın ya, madem bu kadar erkeksin. Herkese iyi pazarlar, herkese iyi haftalar. Görüşmek üzere. Teşekkürler.